Yine bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyiz. Brawl Stars'ı özlemişim. Ben bir de hesaplara bakacağım. Bir tanesi gitmiş olabilir. Bir sorun çıktı çünkü. ID'siz hesaba geçeyim. Geçiyorum şu anda arkadaşlar. Giriş yapmadan oyna diyorum. Yeni hesap mı değil mi? Hiç bilmiyorum.
Another day, another dollar.
Aa, kaldı bakın. Kaldı. İyi ki kaldı. Tamam. Şöyle şunları alalım. Şimdi ben ana hesabıma geçeyim. Tamam, geçtim arkadaşlar. Biz kupa kasalım. Bir de sezonu ilerletelim. Biliyorsunuz biz o kişiyi kasıyoruz. İkinci sezona kadar kasıyoruz yani. İkinci sezon geldiğinde o kutuları açacağız. Aa, Squeak'in şeyini alacağım ben. Ucuzmuş zaten. Alalım şuradan şunu. Aksesuarımız hayırlı olsun. Aksesuarımız da geldi şu anda. Eksik bir aksesuar var mı bakalım Squeak'te. Var. Bir tane eksik şu. Şu anda yeni aksesuarımızı aldık Squeak'te. Bir aksesuar eksik, onu da alalım. Almamız gerekir. En çok kupa oğlum, anlamıyor musun? Ben Gale'ı 20 rütbe yapayım. 20. Öyle öyle kupa kasalım. Neye girelim biz? İnşallah tekte görev yokmuş. Neyse biz girelim. Kupa kasıyoruz çünkü kupa. Kazanmamız gerekir ve çok pro oynamamız gerekir. Hadi hızlı başla. Heh. Şöyle gidelim biz. Allah Allah Allah. Ha. Benim bu benim, bak bu benim. Ha, sen ölür müsün? Ölür müsün? Olur musun? Ölür müsün? Ölür müsün oğlum? Aa, Stu var. Allah Allah. Stu sen orada kal. Bak bak.
Neyse ben gideyim bari. Allah pampa. Benim bunlar hocam. Bilirsiniz siz. Beni tanırsınız herhalde. Ben bunları çok severim. Aha. Aha, seni öldürebilir miyim? Jeez Louise. Öyle oğlum. Allah. İnşallah ölürsün. Allah Allah. Ne biçim bibiymiş bu da. Allah öleceğim. Harbi öleceğim. Hocam alın şunları. Gel bir sen Piper. Piper. Aha. Allah. Öldük be. Neyse. 5. olduk en azından. 2 kupacık aldık. Azıcık bir şey zaten. Neyse. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şu yükü kıralım biz. Kır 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 hocam kır. Bizim bu. Aha. Siz kimsiniz oğlum? Şşş. Siz kimsiniz de yüklerime bulaşıyorsunuz? Bulaşıyorsunuz. Gel bir sen gel. Carl. Öldün sen. Aha. Penny. Sen de öldün. Anlaşıldı buradan. Varil sevmem. Ha. Yürü yüklüyüm ya. Azıcık bir yüküm var zaten. Aha. Öl. Öl sen, öl sen, öl. Ne bu be? Bildiğin o. Fare. Adamın adı fare zaten. Kupamız yine eksik 5 kupa. Bazında bir görev varmış bakalım. Neymiş görevi? 24 düşman yok. Kimlerin görevi var başka? Ben de Barley'i geliştireceğim daha. Canı artsın. Canı bayağı az Barley'in ya.
Büyücü Barley ile hesaplaşmaya girelim. Barley ile zaten kazanmak kolay. Şöyle. Şöyle mesela. Stu Bey. Bu sizin için. Allah Allah. Ouch. Ouch. Aha. Öldürsün öyle. Barley'e noob dersen böyle olur. Bak. Lan ölsen. Yes. Hadi. Ben böyle kazanırım işte. Barley'im diye beni küçümsemeyin. Allah. Of be. Üçüncü olduk. Bir şey olmaz. Üçüncülüğe kadar gittik ama. Var ya, Barley noob sanmayın siz. Barley pro olabilir. Bazılarını buluyor da. Barley'in sadece canı az. Kötü yanı o. Yoksa en iyi karakter olur. Allah Allah, canın niye az senin Barley? Senin en sevmediğin yanı. Canın niye az Barley? 2 kupa aldık saydı be. 4 kupa eksik, 4. Ben şey oynayayım. Spike. Spike'la güzel oynarım ben zaten. Hadi hızlı. Şöyle öl. Diyelim. Aha. Spike mısın sen? Arkadaş olalım. Arkadaş olduk lan. İyilik yap denize at. Hocam ya hocam. Hile var be. 7 kupa nedir be? 7 kupa eksik. Hadi 7. Ben hem de Spike'ım, Spike. Şunları görmeye göz yumamam. Şşş, bunlar benim, haberin olsun. Keko. Şşş, bunların hepsi benim. The Master. I'm Master. Lan. Hocam sen ne yapıyorsun? Şşş.
Allah. Siz niye bana bulaşıyorsunuz? Tek ben mi varım hocam? Ya birinci olmamız gerekiyor şu an. Cin seçelim. Kupa kasa kasa oyunu bitireceğiz ya. Eksile eksile da ben aşağı ineceğiz. Aha, seni öldürebilir miyim? Neyse, ben şunu sıkayım da. Allah canım. Sen bir git, sen bir git. Biz seninle işimiz yok bizim. Ya hocam sıfır yüklüydü. Sıfır, sıfır. 13 kupa eksik be. 13 nedir be? Allah Allah. 13 kupa eksik. Kupa kupa. Bel seçelim artık, ne yapalım. Belle 10 kupa alıp bir de üstüne 3 kupa almamız gerekecek. Ne yapalım? Artık hayat böyleymiş. Sıkalım şuna. Aha, şunu kıralım. Şöyle. Bel noob değil, haberiniz olsun. Bakın şöyle. Şşş. Güçlü güçlüye bulaşılmaz. Anam anam. Anam anam. Sen benim noobum musun oğlum? Sen noob musun? Noobsun sen ya bence. Aha, şöyle şöyle. Tamam Rosa Rosa, sen öleceksin. Anlaşıldı burada. Anam. Ha, sen öldürelim mi? Seni öldürelim. Bay bay. Allah. Şşş. Üçüke bulaşılır mı? Sen yürü git bize. Allah Allah. Gelmiş adam olamamış. İnsan olmuş ama adam olamamış. Ne oldu? Korktunuz mu bakayım? Ben böyle öldürürüm sizi. Rafız kaldın sen değil mi? Ha, kim kalmış Allah? Oha.
Üçüncü olduk. 6 kupa aldık.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hiç artmadı. Kaç kupa, kaç kaç kaç. Yine belli mi oynasak yoksa başka biri mi? Mortis'i 15 rütbe yapabiliriz mesela. Şu Mortis'i ben bir 15 rütbe yaparım, 15. Kolaydır 15 yapmak bence. 15 bana kolay geliyor. Şöyle. Anam banam şöylesine. Aynen şöyle. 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 Tamam. Gidelim, bunları da kıralım. Aham da. Aham da. Şimdi böyle mesela. Krok Allah. Allah. Deli misin oğlum sen? Gel de görelim. Lay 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 lay. Gel gel. Geleceksin mi lan? Ha, gel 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 sen. Sen istedim. Sen. Ha, geleceksin mi? Hadi. Böyle ölürsün. Ben böyle öldürürüm Mortis'le. Gelin oğlum siz gelin. Ha, ne oldu? Korktun mu bakayım? Kupamızı geri aldık. Oh. Hatta daha fazlasını aldık. Kaç var burada? Kaç tane? Şöyle. Ödüller diyelim. Neler var bir bakalım. Elması da sonra açacağız. Parayı da. Şurada 20 elmas var. Bunu da bir yetişelim. Yetişmemiz gerek var ya. Eğer olursa ben o öbür sezonunkini alırım ama ben bu sezonunkini almayacağım. Kesin öbür sezonunki benim. Arkadaşlar öbür sezon benim. İnanın ki öbür sezon benim. Eğer sevmezsem öbür sezonu o zaman yani olmaz. Onu kullanmam, almam yani. 3 kez pas ver. Ne biçim görevse yapalım artık. Bakalım 3 kez pas vermelik var. Mortis. Bu neymiş? Mortis. Hocam bu Mortis'miş. O zaman Mortis'le giriyoruz. Öyle işte. Bizim bölümlerde öyle. Mortis'e girilir. Girilir. Allah.
Pas. Oğlum ben sana pas vermedim mi? Ne yap? Pas. Pas verdim. Ben bunu pas sayarım. Şşş. Şşş. Hocam. Gol atsanız da umurumda değil benim. Zaten bir şey kaybetmiyoruz ki. Sen o topu bana ver, pas. Atayım. Pas attım. Bu pas sayılır. İki pas var şu anda. İki pas sayıldı şu anda. Kesinlikle ben onu pas sayarım. Pas sayıyorum ben onu. Hocam atmayın hocam. Hocam. Attığınızda bana ne? Ne oldu be benim? At. Allah Allah. Geldik, gol atarız. Ben bunu futboldan kazandım.
Playtime's over, kids.
Mortis işe yaramıyor hocam. Şöyle.
Playtime's over, kids.
Pas atacak zaman yok ki. Nasıl ben üçüncü pas atayım? Killer gol attı oğlum, sen killer mısın ki? Evet, iki pasımı saydı. Geriye bir pas kaldı. Bir pastan sonra o görev tamamlanıyor. Pas vermek zaten çok kolay bir şey. Bunu başarırız biz. Başarırız. Başarırız diye düşünüyorum çünkü lazım. Bu bizim için lazım. Ama ya şunlar bir hareket etmese ben de bir pas atsam. Var ya, kimse hareket etmesin. İnşallah herkes donar oyundaki. Aha ben şunu alayım. Aha ben alayım. Sana pas atayım mı? Aha. Lan pas atmadım. Sana atayım. Allah. Ya. Bismillah. Pas attım. Bu da pas sayılır. Bu pas hocam.
Kim pas saymaz bunu? Kimse. Pastı. Bana bu pastı işte. Pastı. Ben saydım şu anda. Kesinlikle o bir pastı. %100 eminim o bir pastı. Aa, sen öleceksin mi? Öleceksin mi? Neyse onlar atsın topu. Benim umurumda değil şu anda. Kaybedelim. Şöyle kazandık artık. 3 kez pas verdik. Yani. 200 şey alacağız. 200 daha 200. 200 nereden alalım? 200'ü. Ödüllerde bayağı arttı be. Şuraları önemsemeyin. Önceki sezon diyeceğiz o zaman böyle. Önceki sezon basacağız. Oh şöyle. Başlayacağız basacağız şöyle. Bas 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 diye ilerleyeceğiz. Şu anlık böyle bir sezon. Var ya var ya. Nedir bu be? Nedir? Nedir? Şu anki sezona dönelim. Böyle şöyle hepsini görüyorsunuz. Var ya, bunları açacağım. Ama öbür sezon yani ne zaman? 43 gün sonra açacağım. 43 gün sonra ben bunları açıyorum. 43 gün sonra. Ama 43 gün sonra dedim. O diğer sezonun 10. kademesine gelince açıyorum. Hala biz proyuz, birinciyiz. Allah Allah. Haftanın birincisi kim? Biz de etkinlik gününü tamamladık Allah Allah. Bak birinciyiz. Sen altısın da biz 18'iz. Bilgi diyelim. Bu ne? Sadece davetle katılıyor ya.
Şey seçelim. Piper. Ya da yok, Squeak seçelim. Ben maça Squeak'le gireceğim. Nerede bizim Squeak? Şöyle. Şeye girelim biz en iyisi. Teke. Tek. Tekte bir basarız, herkes uçar. Var ya, birinci olurum ben Squeak'le. Yani kupa alırım ama yani. Birinci olmayabilirim ama kesin kupa alırım. Bir kupa alsa da alırım. Ben şunun yerini değiştirsem oğlum nerede duruyor? Ben aksesuarın orada durmasını istemedim ki. Al al. Eyvallah. Öldün Rico'cum. Korktun mu acaba? Ha, 8 bit. Sana da Allah rahmet eylesin. Biz böyleyiz işte. Ha bocuğum, seni de öldürelim mi? Gel bir sen gel. Biz böyleyiz işte agam. Canı çoktur 8 bitin. Şunu da kırarız işte. Şşş. Ben siz orada ne yapıyorsun sen bakayım? Şşş. Allah. Öldük ve ama kupa aldık. Aldık kupa bak. He. 6 kupa aldık. Bu iyi oldu şu anda. İlerlememiz gerek. Görev var mı? Görev. Hasar ver var. Allah. Yanlışlıkla seçtik. Neyse, bu video buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.